Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Bırak şimdi aramayı da git şu kapıya bir bak. Baban anahtarı unuttu gene herhalde.
Unutur tabii. Evde ayakçıları var ya, biz bakarız nasıl olsa kapıya. Yusuf Bey, toprağa bir şey mi oldu?
Yok. O gayet iyi.
Başka bir şey mi oldu? Sizi dinliyorum.
Havva, konağa dönsen iyi olacak.
Siz mi istiyorsunuz dönmemi?
Eşyalarını topla. Murat seni konağa bıraksın.
Yusuf Bey, konağa dönmemi kim istiyor?